Arkadaşlar selamlar. Hepinize mutlu ve huzurlu bir hafta diliyorum. Sonunda sitemizi aktif ettik. Funded Match herkese hayırlı olsun. Şimdi Funded Match nedir? Kısaca bahsedeyim size. Biliyorsunuz ki proplardan hepimiz çeşitli fonlar alıyoruz. Bu fonların aşamalarını geçip para çekmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de mevcut fiyatları üzerinden bir indirim alıyoruz. Bu indirimleri nereden alıyoruz? Fenomenlere tanımlanan kodlardan veyahut sitelerin vermiş olduğu kodlardan alıyoruz. Şimdi Funded Match'in avantajlı kısmı nedir? Biz normal şartlarda bu kodlarla sadece indirim alabiliyorken Funded Match koduyla, Funded Match'te bulunan kodlarla bu fonları aldığımız zaman yine indirim artı nakit para kazanabiliyoruz. Nasıl yani? Örnek göstereyim. Blueberry'e tıkladım. İki aşamalı fonlara bastım. Ne varmış? Mesela 100 bin dolarlık fon alacağız. Şimdi normal şartlarda bu fonun fiyatı 500 dolar. Tamam. Bizim %20 indirimimiz var. Fiyat 400 dolara geliyor. Bunun üzerine artı olarak size 50 dolar da nakit veriyoruz. Tabii ki bu oranlar firmadan firmaya değişiyor. Ve şimdi sitemiz daha yeni olduğu için bu oranları çok daha yukarıya taşıyacağız zamanla. Ancak şu anda alabildiğimiz oranların en iyisini alıp sizlere böyle bir hizmet vermeye başladık. Dediğim gibi Funded Match üzerinden Funded Match'in koduyla alacağınız fonlarda mesela atıyorum 250 dolara 50 bin dolarlık fon. Şimdi indirimle beraber 200 dolara düşüyor. Artı 25 dolar Funded Match hesabınıza çekilebilir nakit para yansıyor. Bilginiz olsun. Dediğim gibi zamanla buradaki oranlar daha da artacak ve alabileceğiniz iadeler çok daha yukarılara çıkacak. Yeni olduğumuz için şu anda bu şekilde başladık. Sizin de desteğinizle satış yaptıkça hem sizlere para kazandırdıkça bu oranları da artıracağız. Şimdi size bu iadeyi nasıl yapıyoruz? Onu da hemen kısaca bahsedeyim. Şimdi fenomenlerin bu proplarla anlaşmaları vardır. İşte proplar atıyorum X prop fenomene der ki kardeşim sen her sattığın fondan %15 alacaksın. Şimdi sizin ödemiş olduğunuz paranın %15'i fenomene gider veya %20'si veya %30'u. Bu anlaşmaya göre değişir. Fenomen bu parayı tabii ki kendi hakkıdır, cebine koyar, kazanç sağlamış olur. Funded Match kendi kazancının %50'sini kesiyor ve sizlere iadesini yapıyor. Sistem bu şekilde. Başladık. Hayırlı olsun tekrardan herkese. Umarım size de faydalı olur. Zamanla site içerisinde çeşitli ekstralar da gelecek. Çekilişler, akademi diye bir kısım koyacağız. Parası az olan mesela öğrenci kardeşlerimiz diyeyim, fon almaya yeterli parası olmayanlar için biz kendi fonlarımızı insanlara aylık olarak vereceğiz. Ve diyeceğiz ki trade edin, %50 sizin, %50'si bizim gibi çeşitli imkanlar da sunacağız. İnşallah severek kullanırsınız ve size faydalı olur.